Eğitim için 4 milyar, hayır işleri ve gönüllü faaliyetler için 3 milyar, genel giderlerle 1 milyar, toplam 20 milyarda giderlerimizi düşünüyoruz. İnşallah gerçekleştirebiliriz. Birliği Derneği Bilecik Şubesi 3. Olağan Genel Kurul Toplantısı Denetim Kurulu raporu arkadaşlar. Onu da okuyalım. Bu da son raporumuz herhalde. 22 Mart 2013 Cuma günü Olağan Genel Kurul toplantısı yapacak olan derneğimizin denetimini yapan denetim kurulumuz, ama kendileri şu anda burada yok. Yaptılar da derneğimizin tutmakla yükümlü olduğu bütün defter ve belgelerin incelenmesinde işletme defterlerinin 3-4-2007 tarih ve 343 numara ile Dernekler Müdürlüğü'nce tasdik edildiği ve 2010-2011 yılları gelir hanesinin 10. sayfadan başlanarak 19. sayfaya kadar işlendiğini ve gelir toplamının 14.566 lira 94 kuruş olduğunu, İşletme defterlerinin 2010-2011 yılları gider hanesinin 9. sayfadan başlanarak 18. sayfaya kadar işlendiğini ve giderler toplamının 10 milyar 738 bin lira 35 kuruş olduğunu, 2012 yılı bilanço defterleri sonucuna göre bankada bulunması gereken 6 milyar 631 lira 98 kuruşun Ziraat Bankası 48 58 64 73-5001 ve Yapı Kredi Bankası 83 01 36 00 nolu hesapta olduğu görüldü. Dernek harcamalarının karar altında makbuz ve fatura karşılığında yapıldığı, gelirlerin alındı belgesiyle alındığı ve usulüne uygun olduğu görüldü. Derneğin tutmakla yükümlü olduğu diğer defter ve belgelerin düzenli şekilde tutulduğu, evrak ve belgelerin saklandığı görüldü. Bu titizlik ve özverili çalışmalarından dolayı yönetim kurulu üyelerine teşekkür eder, saygılar sunarız. Denetleme Kurulu raporu Yelda Olcay, Ayten Yıldırım, Berrin Bayındır hazırlamışlar.
Ana eş vatandaş olarak toplumda büyük rolü olan bir varlığız. Çok şükür annelerimiz bizi yetiştirmiş. Burada bakıyorum hepsi de çocuklarını çok güzel yetiştiren, eşlerini güzel idare eden hanımefendilerle karşı karşıyayım. Çok sevinçliyim. Bu topluluğu yapan, bizi bir araya getiren arkadaşlara kat kat teşekkürler ediyorum. Tanıyorsunuz. Ben bunu yapamayacağım için evlenemedim. Ben Sonra bir de şöyle bir olay var. Beni beğenen kişiyi ben de beğendim.
Dedim bu razı 19 yaşında.
Fakat
Daha böyle
sağlıksızdı. Her ciğerinde, her böbreğinde kanser.
Adayları önce bir yazalım diyor arkadaşım.
Kimler aday? İlk 7 kişi. Ha, şöyle bir
Ha, önce bir kendiliğinden olmak isteyen var mı?
Ben
Yok. Ama olacak o, tamam mı? Şimdi o istekli, onu yazabiliriz. Evet, Feruzan Ercüment. Eski yönetim kurulundaki arkadaşlarımız gene Eda ablayla şey ayrılıyor ama Ercüment.
Ben de ayrılıyorum.
Yıldız
Ben.
Şey var.
Yok, Tevfik yok. Yıldız ayrılıyor. O da istemiyor. O üç kere gidiyor diye. Tevhide kalmak istiyor. Şimdi Serpil Hanım var.
Biraz Ferizan Hanım'ı yazdım.
Şimdi eski adayları da yazalım. Serpil Turan.
Serpil.
Turan.
Hayda Hanım isteyen varsa yapmak isteyen.
Yani sen devam et, biz de istiyoruz.
Var.
Evet.
İki oldu.
Tevhide Şişli. Gönülleri Ben de o 7 kişiye dahil.